Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef deprem meydana geldi. Ege'de deprem meydana geldi. İzmir'de maalesef dört nokta üç şiddetinde deprem meydana geldiği ifade edildi. İzmir'de dört nokta üç şiddetinde afad ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son değerlendirmelere göre deprem olduğu dile getirilirken depremin ise yerin yetmiş beş kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. afad ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda İzmir'de meydana gelen dört nokta üç şiddetinde meydana gelen depremle alakalı. Depremle alakalı herhangi bir sıkıntılı, olumsuz durumun olmadığı da dile getirilmiş durumda. Yapılan açıklamalarda depremin Bornova tarafında gerçekleştiği de dile getirildi. Buradan İzmir'e, hisseden yerlere, illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İzmir'de meydana gelen bu, bu depremle alakalı. Maalesef bilindiği üzere ülkemiz deprem ülkesi. Her an, her dakika, her yerde, her alanda, hiç aklınıza gelmeyecek yerlerde maalesef depremler olabilmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı deprem uzmanlarının önerilerini dikkate almakta fayda var. Deprem anında ne yapılacağı konusunda bilgilenmeye, çocuklarımızı bilgilendirmeye, bilmeyenleri bilgilendirmeye, gerçekten siz de bilmiyorsunuz bilgilenmeye hepimizin ihtiyacı var. Çünkü deprem anında ne yapılması gerektiği konusunda çok çok önemli uyarıları var deprem uzmanlarının. Çünkü Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Akdeniz kıyılarında altı ve üzerinde bir depremin beklendiği sürekli deprem uzmanları tarafından her mecrada aktarılmaya devam ederken mutlaka önlemlerinizi alın. Deprem anında ne yapılması gerektiği konusunda bilgilerin uyarılarına devam edilmekte. Bundan dolayı biz de lütfen depremlerden alakalı bilgilenmeye çalışalım dostlar. Tekrardan İzmir'e, hisseden yerlere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin dostlar. Şimdilik hoşça kalın.